Değerli takipçi arkadaşlarım, bugün e, bekmez kaynatıyorum. Dün çiğnedik üzümü. Biraz üzüm vardı. Dedik kuşlar yemesin diye. Süzdüm biraz önce. Şimdi kazanda kaynatıyor. Bunun toprağı var arkadaşlar. Ee, onu kattık biraz. Toprak kattık. Toprağına kaynaması gerekiyor çünkü. Şöyle bu şöyle üstüne bunun köpüğü, üstündeki köpükleri şöyle alıyoruz. Bunu tertemiz kaynıyor arkadaşlar. Öf, biraz buhar oldu ama yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar bunun köpüklerini bunu tertemiz almamız gerekiyor. Ondan sonra bunu tertemiz aldıktan sonra bir dinlenmeye bırakıyoruz. Çünkü toprak çökmesi lazım dibine. Duruldu mu tekrar bir daha süzeceğiz. Beyaz bir tülbentine. Tekrar bir daha kaynatacağız. Ee, süzdüm, süzünce e, bir daha kaynatırken bekmezi bir daha çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.